Merhaba arkadaşlar, Cemre'nin ben Eymen Aktan. Şimdi Cemre teyze çok hastalanmış. Bakar mısınız? Şimdi uyu, uyumuş, uyanmış, doktora gitti. Biliyorsun. Ama benim annem benim annem Cemre teyzemle doktora gidiyor. Biliyorsun. Şimdi ben odamdayım. Bakın, bakar mısınız? Cemre'nin yatağına. Uyumuş sanki. Şimdi ayıcığımızı yerine koymalıyız. Cemre teyze çorba içmiş. Tuvalette bir kustu var ya arkadaşlar. Biliyorsun. Cemre teyze bir ateşi çıktı. Bir ateşi çıkmış dondurma yediğin için. Kısa kolu giydiğin için çok kustu var, var ya. Kustu. Kustu. Bakalım Ziraat Bankası'nda var mıymış? Bakalım. Arkadaşlar Cemre teyze hastanelik oldu. Şimdi uyumuş. Şimdilik uyanmış, çorba içmiş. Ihlamur içecek Cemre teyzeciğim. Abone olup unutmayın. Gelince çekeriz.